Selam arkadaşlar. Euro iki bin yirmi öncesi takımları tanıyalım video serimize hoş geldiniz. Bu videoda tanıtacağımız takım bizim de grubumuzda mücadele edecek olan İsviçre. Şimdi gelin hep beraber A grubunda mücadele edecek olan İsviçre'yi tanıyalım. İsviçre'nin kadrosu on dokuz Mayıs'ta açıklandı arkadaşlar. Takımda daha önce milli formayı giymemiş oyuncular yok. yirmi altı oyuncu da daha önce milli olmuş oyuncular. Takımda Granit Xhaka gibi de önemli isimler var. Onun haricinde arkadaşlar hücum hattında Embolo gibi önemli isimler var. Dan Ndoye gibi isimler var. Güzel bir kadroları var arkadaşlar. Avrupa kupaları için güzel, ideal bir takım arkadaşlar. Bilindiği üzere milli takımımızla arkadaşlar iki bin beş yılında aralarına bir husumet yaşanmıştı. İlk olarak İsviçre'de iki sıfır kaybettiğimiz mücadelede milli marşımız ıslıklanmıştı. Daha sonra Türkiye'de dört iki kazandığımız mücadele sonucu milli takımımız İsviçreli futbolcuları saha içinde tekme tokat dövmüştü. O günden sonra iki takım arasında ve iki ülke arasında diplomatik ilişkilerde sıkıntılar çıkmıştı. Daha sonra bu olaylar ne kadar kapansa da iki takımın arasında bir, e, husumet olarak kaldı. Her İsviçre milli takım maçı ister istemez bir sertlikte geçmektedir. Bu mücadelenin de açıkçası bu sertlikte geçeceğini düşünüyorum. A grubunda mücadele edecek olan İsviçre'nin rakipleri İtalya, Türkiye ve Galler arkadaşlar. İsviçre gruptaki ilk mücadelesine on iki Haziran'da Galler karşısına çıkacak. Galler'le daha önce beş kez karşı karşıya gelmiş olan İsviçre bu mücadelede dört galibiyet alırken bir kez de Galler ma-, galibiyeti çıkmış. Beraberlik sonucu henüz çıkmamış. Gruptaki ikinci mücadelede on altı Haziran'da grubun favorisi İtalya karşısına çıkacak olan İsviçre daha önce İtalya ile oynadığı on mücadelede arkadaşlar bir kez galip gelirken dört kez İtalya mağlup olmuş, beş mücadele ise beraberlikle sonuçlanmış. İsviçre'nin İtalya'ya karşı çok fazla başarı gösterdiği söylenemez. Bu grup mücadelesinde de ne kadar başarılı olur İtalya karşısında açıkçası bilinmez. Ve grubun son mücadelesinde yirmi Haziran'da Türkiye ile karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Grubun akıbeti ve Türk milli takımının üst tura çıkıp çıkamayacağıyla ilgili çok önemli bir maç olacağını düşünüyorum bu mücadelenin. Açıkçası ben bu mücadele sonunda ikinci takımın belli olacağını düşünüyorum. Daha önce iki takım tarihlerinde dokuz kez karşı karşıya gelmiş. Bu dokuz mücadelenin iki tanesini İsviçre kazanırken beş tanesini A milli takımımız kazanmış, iki maç berabere bitmiş. Evet, az önce de bahsettiğim olay iki bin beş yılında iki sıfır önce İsviçre'nin kazandığı, daha sonra dört iki kazandığımız mücadeleden sonra kavga olaylarından sonra en son Euro iki bin sekizde karşı karşıya geldik grup mücadelesinde. O mücadelede İsviçre'yi iki bir yenmeye mağlup etmiştik. Bakalım arkadaşlar bu mücadele ne olacak? Nasıl bir havada oynanacak? iki bin beş yılında olan olaylar hala sahaya yansıyacak mı? Hep beraber göreceğiz. Genel olarak İsviçre'ye bakacak olursak teknik direktörü Vladimir Petkovic, takımın kaptanı Stefan Lichtsteiner, en çok oynayan isim Heinz Hermann yüz on yedi mücadeleye çıkmış. Takımı adına en çok gol atan isim kırk iki mücadele Alexander Frey.
Avrupa Futbol Şampiyonalarına beşinci kez katılan İsviçre, tarihlerinde ilk defa bin dokuz yüz doksan altı yılında katılırken bu turnuvada gösterdikleri en büyük derece iki bin on altı yılında son on altı turuna kalmak olmuş. Daha fazla bir başarı gösterememişler. Bakalım Euro iki bin yirmide neler yapacaklar, hep beraber göreceğiz.